Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle kümeler konusunun belki de en önemli kısımlarından biri olan alt kümeyi işleyeceğiz. Alt küme neymiş? Gelin beraber bakalım. A ve B herhangi iki küme olsun. A kümesinin her elemanı B kümesinde elemanı ise A kümesine B kümesine alt kümesi denir ve A alt küme B ile gösterilir. Alt küme işaretini görüyoruz gençler. Peki şu özellik var. İki tane özellik çok önemli. Her küme kendisinin alt kümesidir. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Bunlar da çok önemli özelliklerimiz. Şimdi yandaki örneğimizi inceleyelim. Ben demiştim ki kümenin elemanlarını bulurken ne demiştim gençler size? Kümenin elemanlarını bulmak çok önemli. Alt küme bulurken de elemanlarını bulduktan sonra alt kümeyi buluyoruz demiştim. Nasıl peki? A kümesi verilmiş. Ben şimdi bu kümenin elemanlarını size yazmak istiyorum. Elemanlarını önce. Liste açılmış virgüle kadar olan kısım A bu kümenin elemanı. Tamam mı? Virgülden diğer virgüle kadar B bu kümenin elemanı. Virgülden sonra liste açılmış, o liste kapanana kadar yani B C bu kümenin elemanı. Virgülden listeniz, yani kümenin sonundaki listeye kadar D bu kümenin elemanı. Peki niye böyle yazdım? Siz A bu kümenin elemanı ya, A bu kümenin aynı zamanda alt kümesi. Peki onu nasıl ifade edeceğim? Elemanının dışına bir liste daha atıyorsunuz. O ne oluyor? Bu kümenin alt kümesi şeklinde yazılıyor. Bakın B eleman A diyor ya. Bir liste atıyorsunuz hemen dışına. E hocam bunda liste var. Olsun. Dışına bir daha liste atıyorsunuz. Bir kere daha küme listesi atıyorsunuz. Tamam mı? Mutlaka bunu unutmayın. Bakın D'de liste yok. Bir kere liste atıyorum. O zaman ne oluyor? Alt küme yazımı bu şekilde. En çok karıştırılan yerlerden biri. Elemanıyla alt küme yazımı çok karıştırılıyor. Bu şekilde ayırt ediyoruz. Elemanını olduğu gibi yazıyoruz. Kümenin içinde nasıl bulunuyorsa o şekilde yazıyorum. Alt küme yazarken birer liste atıyorsunuz dışına. Tamam, bakalım inceleyelim seçenekleri. Hangisi yanlıştır diyor bana. B C elemanıdır A kümesinin. Yazdık mı? Bakın B C bu kümenin elemanı yazdık. D dışında liste var tabii ki. Alt kümesidir A'nın. Yazdık mı? Evet. C alt kümesidir A'nın. Böyle bir C diye elemanı, bakın alt kümelerini zaten ben bu küme için yazdım. Gördüğünüz gibi. Zaten tek başına C diye bir elemanı yok ki. Tek başına bir elemanı var mı C diye? Hayır. Yanlış olan bu bakın. C alt kümesidir A'nın demiş miyim? Hayır. Bakın buradaki B C. İkisi beraber olmak zorunda. Bu farklı. Boş küme her kümenin zaten alt kümesiydi.
Peki E'yi inceleyelim. Bu şekilde yazabilir miyim? Hocam hani böyle elemanı yok. Elemanlarını birleştirip alt kümesi yazabilirsiniz. Nasıl? B bu kümenin elemanı mı? Evet. Başka? B C de bu kümenin elemanı bu şekilde. Evet. İkisi de tabii ki bu kümenin nesi? Alt kümesi. Bu şekilde ifade edebilirsiniz. Aynı şekilde mesela A bu kümenin elemanı, e bu liste biçimindeki B C de elemanı. İkisi beraber bu kümenin alt kümesi. Değil mi? Bu da doğru o yüzden. Devam edelim. İnşallah anlaşılmıştır. Evet. Yine A kümemiz verilmiş. Hangisi yanlıştır diyor bana. Ben yine elemanlarını yazacağım. Dediğim gibi bir kümenin elemanlarını belirlemek çok önemli. Liste açılmış virgüle kadar olan kısım, yani bir bu kümenin elemanı. Virgülden diğer virgüle kadar üç bu kümenin elemanı. Liste açılmış liste kapanana kadar üç beş bu kümenin elemanı. Peki liste kapandı. Bazılarınızın şey dediğini duyar gibiyim. Hani hocam şey demiştiniz, bir kümede bir eleman bir kez yazılır, üç iki kez yazılmış. üç iki kez yazılmış ama aynı biçimde değil. Yani burada virgül üç mü yazıyor bir daha? Hayır. Bu liste içinde üç beş, liste içinde bile. Aynı şey asla değil. Şimdi elemanlarını yazdım. Seçeneklere bakın. Bakın D'de üç elemanı A diyor. D doğru görüyorsunuz. Başka elemanla ilgili bir şey var mı? Hayır. Alt kümelere geçelim. Dışına bir liste atıyorsunuz. Alt küme oluyor. A seçeneği. Doğru. Dışına bir liste atıyorsunuz. Alt küme oluyor. B de doğru. Dışına bir daha liste atıyorum. Listeli çünkü bu. Bu da alt küme oluyor. Bu da zaten E seçeneği. bir beş. Hocam şey demiştiniz hani bir ile yani sadece bir bu kümenin elemanı görüyorsunuz. E beş diye tek bir elemanı var mı? Sadece beş. Şöyle beş eleman A yazıyor mu burada? Hayır. Öyle bir eleman var mı? Yok. O zaman bir beş alt kümesi diyemezsiniz. Tamam mı? Böyle demeniz için ayrıyeten beş elemanı A yazması gerekir. Ha şöyle yazabilirsiniz bakın. bir, üç, ikisi de elemanı. İkisini birleştirip liste koyup alt küme A diyebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi dışarıdaki kümemizin adı A kümesi. İçerideki kümemizin adı B kümesi. Kümenin böyle Venn şemasıyla verildiğinde elemanların önüne nokta konularak belirlenir elemanların. Şimdi bakıyorum A ve E B kümesinin elemanları değil mi? Aynı zamanda da B kümesinin nesi? Alt kümesi. Doğru. Biz yanlış arıyoruz.
O, Ö, U. O, Ö ve U. Farklı yerde bulunabilirler ama A kümesi içinde değiller mi hepsi? Evet. O zaman A kümesinin alt kümesidirler. B kümesi A kümesinin alt kümesi. B kümesi A'nın içinde değil mi? Zaten alt kümesi. Peki A, B alt küme A. A diye bir elemanımız var mı? Var. Çok güzel. Ama bu şekilde yazılmış B diye bir elemanımız var mı? Bakın böyle. Nokta konulmuş. Asla yok. Oradaki B kümenin adı olarak yazılmış. Eğer B diye bir eleman olsaydı kümelerden herhangi birinin içine nokta konulurdu B'nin önüne, büyük B'nin önüne öyle yazılırdı. Buradaki B'den kasıt B kümesinin, yani diğer içteki kümenin adı denilmiş. Kümenin adı bu şekilde alt küme olarak yazılamaz. Diyor ki bana A, E, O, Ö ve O. Yani bütün elemanlar A'nın alt kümesi mi? Evet. Hepsi A'nın içinde değil mi? Aynı zamanda alt kümesi. Her küme kendisinin alt kümesi değil miydi? Bakın zaten bunlar A kümesinin elemanları. Tamamen hepsi. E o zaman A, A'nın alt kümesi değil miydi? Evet, alt kümesiydi. Devam edelim. Bakalım. Kümeler verilmiş. Tabii biz bunları düzenleyeceğiz. Hangisi doğrudur diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Düzenleyelim. A kümesi için x bir rakam diyor. Rakamlar neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Matematikte başka rakam yok. Devam edelim B'ye. B kümesi de dört küçük x küçük eşit yedi ama x doğal sayı olacak diyor. O zaman beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir. Başka da olamaz. C'ye bakalım. Eksi bir küçük x küçük on üç x tam sayı diyor. sıfır bir tam sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yazamayız. on üç on üçten küçük olamaz. D'ye gelelim. X tam sayıymış. X küçük yirmi üç. yirmi üç mesela eksi yüz bir tam sayı yirmi üçten küçük. Eksi beş küçük. O zaman şöyle başlayacağım. sıfır, bakın eksi sonsuz bilmiyorum. Eksi yüz var, eksi doksan dokuz, eksi bin. Hepsi yirmi üçten küçük. Onları temsilen nokta nokta koyduk. sıfır küçük yirmi üç, bir küçük, iki küçük, nokta nokta nokta. En son kaça kadar? yirmi iki küçük yirmi üç. Buradaki en kapsamlı küme hangisi oldu? Hepsini kapsayacak D. En küçük kümemiz kim? B. B kimin alt kümesi? A'nın mı? Bakın A'nın içinde var mı beş, altı, yedi? Evet. Peki A kimin alt kümesi? Bakın A da C'nin alt kümesi. C peki kimin alt kümesi? Tabii ki D'nin. Zaten şöyle bir şey var. Şunlar çok benzedi birbirine. Biraz yazımı değiştirelim.
Evet gençler. Alt küme yapalım şöyle, C diyelim buna. C kümesini temsilen. Şöyle bir şey. Zaten B yine D'nin alt kümesi. A da D'nin alt kümesi. C de D'nin alt kümesi. A C'nin A D'nin alt kümesi. C D'nin alt kümesi. D de sadece kendinin alt kümesi. Bunlardan yola çıkabiliriz. Hangisi doğrudur? Doğrudur diyor pardon. C B'nin alt kümesi mi? Hayır. Bakın B C'nin alt kümesi. Yanlış. D B'nin asla olamaz. B D'nin. D A'nın diyor. A D'nin tam tersi. D C'nin zaten dediğim gibi buradaki en kapsamlı küme D olduğu için D kimsenin alt kümesi değil. A C'nin diyor bakın. A C'nin alt kümesi. Bize doğru olanı soruyordu. Doğru olanı işaretledik. Evet. Şimdi alt küme ile ilgili başka bir kavramımız var ki çok kullandığımız bir şey. Kavram değil de kural yani. Gençler, bir A kümesinin eleman sayısını n dersek, eleman sayısını nasıl gösteriyorduk? S A eşittir n dersek, bütün alt kümelerinin sayısı iki üzeri n formülüyle bulunur. Peki tek tek nasıl yapacağım? Tek tek de bulabiliriz ufak kümelerde. Ama beş elemanlı, altı, yedi, sekiz elemanlı kümelerde eleman sayısını sorunca tek tek hesaplamak çok zor. Bu formülü hesaplayacağız. Şimdi yanda ayrıntılı incelememiz var. A, B, C, D kümemizi vermiş. Bu küme dört elemanlı. O zaman iki üzeri dörtten on altı tane toplam alt kümesi olmak zorunda. Sıfır elemanlı alt kümeleri ne diyor ya? Nasıl sıfır elemanlı? Neydi? Boş küme her kümenin alt kümesiydi. Yani sıfır elemanlı olan alt kümesi kim? Boş küme. Alt küme sayısı kaç tane? Bir tane. Bir tane küme var çünkü burada. Bir elemanlı diyor. A, bakın bir elemanlı. A kümesi içinde değil mi? B, C ve D hepsi birer elemanlı. Kaç tane küme var bu şekilde? Dört tane. İki elemanlıları yazalım. A, B. İki elemanlıları aslında ben dışarı yazsam daha iyi olacak. Çünkü burası biraz karışacak. İki elemanlıları şuraya yazalım. A, B değil mi? Başka ne olabilir? A, C, A, D, başka B, C, B, D. Hiçbir birbiriyle aynı olmamak zorunda. Dikkat edin. Ve C, D. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane alt küme var. Bu şekilde. üç elemanlılara bakalım.
Mesela A, B, C üç elemanlı bu kümenin alt kümesi, yani içinde. Başka ne var? A, C, D, A, B, D. Bir de ne var? B, C, D. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört tane alt kümesi var. E peki bu kümenin dört elemanlı alt kümesi ne ya acaba? Neydi? Her küme kendisinin alt kümesidir. dört elemanlı olarak kaç tane alt kümesi oldu? Bir tane. Toplayın bakayım on altı yapacak mı? Bakın on, on dört, iki daha. Toplamda kaç tane alt kümesi oldu? on altı tane alt kümesi oldu. Evet, devam edelim. Bu zaten bizim çözümü sorumuzdu. Şimdi yine benzer tarz bir sorumuz var. Hemen bakalım. Bu sefer kümemiz bize üç elemanlı verilmiş. Yani S A üç. Alt kümesi sayısını nasıl buluyordum? iki üzeri S A, yani iki üzeri N. iki üzeri üçten bu kümenin toplam sekiz tane alt kümesi olacak. Bakalım hesaplayabilecek miyiz? Sıfır elemanlı alt kümeleri. Ne demiştim? Boş küme her kümenin alt kümesi ve bir tane küme olduğu için buna ne yazacağım? bir yazacağım. Bir elemanlı alt kümeleri A bu kümenin içinde mi? Evet. B de içinde mi? Evet. C de. Yani burada kaç tane olacak kümemiz? üç tane. İki elemanlar neler? Şuraya yazayım yine. A, B, A, C, B, C. üç tane. üç elemanlı zaten yine kendisi değil mi gençler? Her küme kendisinin alt kümesi. Toplam kaç tane oldu? sekiz tane. Devam edelim. Evet, bu kümenin alt küme sayısını soruyor. Bir kümenin alt küme sayısını bulabilmem için kümenin eleman sayısını doğru hesaplamam lazım. Kaç elemanlı bakalım. Şimdi biliyorsunuz virgüle kadar bir eleman, virgüller arası iki, liste açılmış. Bu liste bitene kadar kaç eleman? Üçüncü elemanı yazdık. Ayrı ayrı yazalım. A bu kümenin elemanı, B bu kümenin elemanı, bir de C, D, E bu kümenin elemanı. Yani toplamda üç elemanlı bir küme. Alt küme sayısı iki üzeri üçten ne çıkacakmış? sekiz olarak bulunur. Devam edelim. Evet. Alt küme sayısının eleman sayısına oranı otuz iki bölü üç olan bir kümenin eleman sayısını soruyor.
Şimdi A kümemiz var. Eleman sayısına n diyelim. Alt küme sayısının formülü neydi? iki üzeri n. Alt küme sayısının eleman sayısına oranı neymiş? otuz iki bölü üç. Burada deneyeceksiniz gençler. Biz n yerine altı yazarsak iki üzeri altı bölü altı demek olur. Bakalım. iki üzeri altı altmış dört yapar. altıya bölünce gerçekten otuz iki bölü üç yapıyor mu? Sadeleştirelim. ikiye bölelim. ikiye bölelim. Gerçekten de n, yani bu kümenin eleman sayısı kaç olmalıymış? altı olmalıymış. Devam edelim. Bu da neredeyse her kitapta olan bir soru tarzı. Bakalım. Eleman sayısı iki arttırıldığında alt küme sayısı yirmi dört artan bir kümenin eleman sayısı kaçtır? Şimdi eleman sayısına n diyoruz. Alt küme sayısı nedir? iki üzeri n. Eleman sayısını iki arttıracağım. Alt küme sayısını o zaman ne olacak? iki üzeri n artı iki. Diyor ki gençler, burada şuna dikkat edeceksiniz. Bu durumda hani eleman sayısı iki arttırıldığında alt, alt küme sayısı yirmi dört mü artıyor? Yani siz sakın sakın fazla olan tarafa yirmi dördü eklemeyin. Bakın eleman sayısı arttırıldığında alt küme sayısının cevabı kaç artıyormuş? yirmi dört artıyor. Bu tarafa yaparsanız cevap eksi çıkarsa oradan da hatalı yaptığınızı anlayabilirsiniz. Bakın ilk başta eleman sayım azsa tabii ki alt küme sayım daha azdır. Eleman sayısını arttırdığım için alt küme sayısı fazla çıktı. Yani fazla olan tarafa yirmi dört eklemeyin. Bunu nasıl çözeceğim? Biraz üslü ifade bilgisi lazım. Ben üslü ifadelerden bunu böyle ayrı ayrı yazabiliyorum. Burası dört yapar. dört çarpı iki üzeri n diye yer değişikliği yapabilirsiniz. iki üzeri n karşıya geçsin. Eksi diye geçer. Şimdi gençler, burada dört tane iki üzeri n var. Burada bir şey yazmıyorsa kaç tane iki üzeri n demek bu? Bir tane. Çıkardığınızda üç çarpı iki üzeri n mi yapar? Ben sağ ve solu üç ile sadeleştirebilirim. sekiz demek iki üzeri n demek. Düşünüyorum acaba iki üzeri kaç sekiz yapar? üç sekiz yapar. Yani bu kümemizin eleman sayısı neydi? üç çıktı. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.